Kur'anları suya bırakıyoruz. Neden mi suya bırakıyoruz? Çünkü o zalim, o barbar insanlar hiçbir insanlık kaygısı yok. Hiçbir inanç kuralı yok maalesef. Alıp gözümüzün önünde ayaklarının altında ezmesinler diye denize bıraktık. Ya Rab sen şahit ol ya Rabbi. Ya Rabbi sen şahit ol ya Rabbi. Ya Rabbi sen şahit ol ya Rabbi. Ya Rabbi sen şahit ol ya Rabbi. Allah'ım bizi Gazze'ye kavuştur. Ya canımıza.